Rüyada ateşle abdest almak onun da bu duruma içerlemesine, onu yalnız bırakmayacağına, kendisini sosyal hayata fazlasıyla kaptıracağına, şansının bir türlü dönmeyeceğine, maddi ve manevi olarak çok büyük problemler yaşanacak bir döneme girileceğine, kişinin alacağı karardan sonra tüm düzeninin değişip, hiç düşünmediği kadar büyük başarılar kazanacağı bazı işlere gireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada ateşle abdest almak görmek işlerin çok hayırlı ve güzel bir şekilde ilerleyeceğine, hayatına güzellik, sadık ve zor durumlarda yanında olacak gerçek bir arkadaşa, ortaya koyacağı başarılı çalışmalar ile dikkat çekeceğine. Biri ateş ediyordu, ben de belimdeki silahı elime aldım ama silah şarjörsüzdü. Arabaya geri dönüp yedek şarjörü aradım. Onun tarafından haksızlığa ya da iftiraya uğrayacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada ateşle abdest almak yaptığı işlerin kendisine başarı ve bol kazanç getireceğine, zararlarını telafi edeceğine ve uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeylere ulaşacağına, hayatının daha kolay olacağına, maddi olarak kolaylık içinde olacağına, kişinin şansının artacağına, darlığa düşmeyeceğine, insanlık ve kulluk vazifesini daha çok yerine getireceğine, rızkın gittikçe azalacağına, hayatını yeni bir şehirde kurmaya çalıştığı halde çok zorluk yaşayacağına, kazancının epey düşeceğine ve aile hayatında hiç aklına gelmeyecek olaylar ile karşılaşacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ateşle abdest almak hayat içerisinde daha iyi ve daha güçlü olunduğunu hissettireceğine, kişinin altından kalkamayacağı sorunlar yaşamayacağına, daha rahat bir hayata kavuşulacağına, şansın her zaman kişiden yana olacağına, geçirdiği zor zamanların sona ereceğine, Allah'ın helal kılmadığı işlere gireceğine, yaşamda arzu ettiği ne varsa gerçek olacağına, başarıların çok kısa bir sürede rüya sahibinin kapısını çalacağına işaret eder.